Merhaba millet, ben Berkin. Bugün sizlere Minecraft'te Toomanyitems yüklemeyi göstereceğim arkadaşlar. İlk başta ben zaten videonun açıklama bölümüne atacağım şeyi, linkini. İlk başta bu siteye giriyoruz. Bu link verdiğim link, vereceğim link. Burada hmm, bir nokta beş nokta bir var. Burada Minecraft'imizi beklesin. Burada açalım Minecraft'ı. Beklesin. Öğrenmek için yapıyoruz. Bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi burada Minecraft bir nokta beş nokta bir. Biz Minecraft'imizin versiyonunun kaç olduğunu öğrendik şimdi buradan. Buradan işte uygun seçenekleri Download Toomanyitems bir nokta beş nokta bir. Onu tıklıyoruz, açıyoruz. Zaten bir link geliyor karşımıza AdFly'dan. Bunu çoğu arkadaşımız yapamıyor. Ben göstereyim. Ben de biraz araştırdım, baktım. Evet, Toomanyitems iki bin on üç diye bir dosya geliyor arkadaşlar. Şimdi başlat, çalıştır, yüzde işareti A P P D A T A yüzde işaret yapıyoruz. Enter'a basıyoruz. Minecraft dosyası var arkadaşlar burada. Sonra buradan bin'e geliyoruz. Bakın burada Minecraft jar var. Buna sağ tıklıyoruz. Birlikte aç. WinRAR Archive ver. Sonra burada şeyler var. Torrent dosyaları var. Siz bunları hiç tıklamayın da ellemeyin de. Şimdi Toomanyitems'taki şeyleri bunları atıyoruz. Tamam, şu klasörü hiç almıyorsunuz. Sadece bunu alıyorsunuz. C T R L C yapıyorum ben kopyalaması için. Sonra buradan Minecraft jar'a ya da şöyle yapıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. Tamam basıyorsunuz. Oldu mu bakalım. Görelim Survival'da. Bakalım ne.
Hmm. Neden olmadı acaba? Neyse. Bakalım. Neden orada hata verdi? Siz de bir, sizin bilgisayarınızda o hata olmazsa yapabilirsiniz. Direkt buradan olmadı. Neden olmadı? O hemen onu söyleyeyim. Bir şey unutmuşum. Bakın arkadaşlar. Şurada meta inf var. Bunu delete yapıyorsunuz. Evet'e basıyoruz. Bu siliniyor. Bir dakika. Neden silinmedi? Evet. Şuradan meta inf silin. Sil. Buradan dinleyin. Yani sizde olmasa da yine öyle oluyor arkadaşlar. Burada işte şey de göstereyim, skin değiştirmeyi olursa deneyeyim bir. Bakın burada Creeper'ın şeyi var, skin'i var. Buradan şimdi siz char nokta P N G'yi buluyorsunuz. Şimdi bunu siliyoruz. Sildiysek bende olmuyor. Hı, sonra bunu sildiniz, tamam. Farz edelim bunu sildiniz. Sonra Google'dan buraya şöyle yazıyorsunuz. Miner Shoes. Enter'a basıyorsunuz. Burada Miner Net Shows, Cool Shoes, Skin Editor diyor. Ona tıklıyoruz. Sonra buradan bazı skinler olsun. Başka skinler de var. Bu arada Facebook hesabım. Onu söyleyeyim, beni takip edebilirsiniz. Bakın burada Skylords Minecraft'ın skin'i var diyelim. Güzel bir skin. Miş. Evet. Sonra bu skin'i ne yapıyoruz? Hemen onu da söyleyeyim. Gelsin mi?
Gördüğünüz gibi skinimiz burada. Buna download diyoruz. Ve bir resim geliyor. Sonra işte o gelen dosyanın ismini cihar nokta P N G yapıyorsunuz. Sonra eski stili silip onun yerine kopyalıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'te mod yüklemeyi gösterdim ve skin yüklemeyi gösterdim. Bazı hatalar oldu. Onlar benim Windows'umun yasal olmamasından da olabilir. Başka şeylerden de olabilir. Hmm, ama ya da hata oldu, olmuştur. Ben izlediğim şeylere göre böyle oluyordu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Miniksquirrel seksen dokuz sundu.